Bu videoda beş tane oyunda kullanabileceğin yararlı ve bir o kadar da eğlenceli moda değiniyorum. Bu modları Forge bir nokta yirmi nokta bir sürümünü parantez içinde kendi sık kullandığım baz alarak hazırladım. Umarım hoşuna gider. Birinci modumuz Pehkui. Arkadaşlarınla saklambaç tarzı mini oyunlar oynamak ve oyuna biraz eğlence katmak istiyorsan bu mod tam sana göre. Oyun içerisinde karakterini veya diğer mobları büyütüp küçültmeye olanak sağlıyor. İkinci modumuz Just Enough Guns. Birçok barutlu, mermili silahın, roket atarın ve el bombasının oyuna eklenmesini sağlıyor. Liste dışı olmazsa olmaz Just Enough Items. Bu modumuz diğer söylemiş olduğum modları destek amaçlı liste dışı olsa da kesinlikle olmazsa olmaz olabileceğinden eklemek istedim. Eğer herhangi bir modla uyumluluğu var ise belirli herhangi bir eşyanın nasıl yapıldığını parantez içinde mesela hayatta kalma modundaysan eşya arayüz menüsünden gösteriyor. Üçüncü modumuz Essential. Bu modun genel kullanım amacı arkadaşlarınla oyun kurup birlikte oynamak dahi olsa ekstra sunduğu nimetler gayet tatmin ediyor. Mesela dünya kurarken daha detaylı bir şekilde ayarlama yapmanıza ve oyun içerisinde emote atma, sosyalleşme gibi artıları da bulunuyor. Dördüncü modumuz Lucky Blocks Ultimate iki. Şanslı blok yani Lucky Blocks modunu bileniniz bilir. Bloğu kırıyorsunuz, şansınıza rastgele bir olay tetikleniyor. Bu kötü veya iyi bir şey olabiliyor. Ancak bu modda arkadaşlarınızla veya tek başınıza oyunuza daha eğlenceli yapmak adına mistik silahlar, zırhlar, büyüler ve daha birçok şey elde edebiliyorsunuz. Bu da tavsiye edeceğim modlarda dördüncü oluyor. Ve son olarak beşinci modumuz Carry On. Minik fotoğraftan da anlaşılacağı üzere mod, mobu veya arkadaşını kucağına alıp istediğin yere taşımana olanak sağlıyor. Eğer bu modlar içerisinde ilgini çekebilecek bir mod söylediysem videoyu beğenmeyi ve mutlaka bir sonraki videolarda göstermemi tavsiye edebileceğim modu yorumlarda belirtmeyi unutma. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kal.